O Melisa ile Nisa yok. Melisa ile Nisa yok. Havuzlara mı girdiler acaba? O Nisa geldi.
Baba baba ablam yengeçli ve yılan havuza girdi.
Ne oldu? Ne oldu? Oh!
Baba yürü gel.
Tamam tamam. Yılanlı yengeçli havuza mı girdi?
Evet.
O arkadaşlar yılanlı yengeçli havuza girmiş. Ama o havuzda sular çekilmişti. Ya ben size demedim mi buraya girmeyin diye. O havuzun her yerinde yengeç var, yılan var.
Gel hadi.
Aa, şunlara bak.
Evet bak her yerinde.
Melisa'ya bak, oraya girmiş. Niye giriyorsunuz oraya? Melisa niye girdin oraya? Ya
Bir bakmak istemiştim sadece. Baba çıkamıyorum.
ya çıkamazsın tabii. Tek başına girersen oraya çıkamazsın.
Baba ya yardım edelim.
Ya yengeç var. Ben sana demedim mi yengeç var diye, yılan var diye. Oh.
Baba iki tane yılan var.
Ya nerede yılan var?
Orada.
Nerede?
Orada.
O Melisa, ya niye giriyorsun buraya? O yavru. Melisa o yavru mu?
Hayır büyük.
O büyük. Melisa o oynuyor.
Kuyruğun etrafında sarmaşık gözüküyor.
Melisa oynuyor. Kafasına bak. Ya yengeçe basacaksın, yengeçe Melisa.
Kuyruğun etrafında
Melisa arkandaki geliyor. Melisa arkandaki geliyor. Sana doğru geliyor. Oo arkandaki geliyor, sana doğru geliyor. Evet sana doğru geliyor Melisa.
Sana doğru geliyor.
Oo bu ne? Kırmızı var, mavi var Melisa.
Evet. Renkli kesin zehirlidir. Evet.
Melisa bana doğru gel, yaklaş. Eğilerek gel, eğilerek.
Şu mavi olan kesin zehirli.
Gel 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 gel. Arkanda yılan da var, unutma. Oo Melisa oynuyor. Yılan da oynuyor. Kıpırdıyor. Uzak dur, uzak dur. Ya yengeçe yaklaşma. Melisa yengeçe yaklaşma. O tarafta yengeç var. Geliyor geliyor. O kırmızı da gelmiş. Yaklaşmış sana kırmızı.
Baba ben sana taş vereyim.
Oo. Taş ver Nisa, taş ver, ablaya vereceğim, ver. At. O çok büyük. Melisa gel gel. Sen benim elimi tut. Çabuk çabuk. Elimi tut Melisa.
Baba.
Melisa elimi tutabilir misin? Melisa sen niye yere yattın? Elimi tut da çıkaracağım seni oradan. Tut şu elimi. Melisa çabuk. O Melisa yengeç geliyor. Yaklaşıyor sana. Melisa şu elimi tut. Hadi kalk ayağa. Korkma korkma tut. O yengeç geliyor Melisa. Çabuk çabuk.
Kalkamıyorum, ayağım acıyor.
O yamacıyor diyor. Dur bekle. Dur yanına geleceğim. Dur bekle, yanına geliyorum. Oh, Melisa çabuk çık. Çık çık çık, tut elimi. Elimi tut. Çek. Oo Melisa geliyor. Geliyor, çabuk yukarı çık. Yukarı çık yukarı. Çık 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 yukarı çık. O Melisa ben kaldım burada. Ben kaldım.
Şimdi.
Dur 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 ben kaldım. Melisa şu elimi tut. Tut tut.
Baba.
Arkanda mı? O ne? Oo geliyor.
Delirdi.
Delirdi yılan. Tut tut elimi tut. Çek beni. Yukarı çek. Uh.
Ayağım acıyor zaten.
Ya yürü. Oo Melisa yürü. Çık. Nisa nerede? Nisa yok. Nisa nerede? Oh, Melisa bir daha buraya girmeyeceksin sen, tamam mı?
Tamam ya.
Nisa bir daha burada oynamak yok. Teşekkür ederim. Beni de kurtardınız. Ben de sizi kurtardım. Bravo çak.